Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde harita bilgisine giriş yapacağım. Harita deyince ne alacağız arkadaşlar? Harita dünyanın tamamının veya onun bir bölümünün tepeden yani kuş bakışı görünümünün ölçekli düzleme aktarılmasıdır. Ölçeksiz olan çizimler arkadaşlar haritaya benzese de onları biz harita demiyoruz. Ne deniyormuş? Kroki. Demek ki yapılan bir çizimin harita özelliğini gösterebilmesi için mutlaka çizim ölçekli yapılması gerekir. Harita bilimine kartografya demiştik biliyorsunuz sene başında doğa insan konusunda. Arkadaşlar dünyamız küresel bir yüzey ama bizim günlük hayatta kullandığımız haritalar genellikle düzlem şeklinde. Tabi bu küresel yüzey düzleme aktarılırken alan, açı ve uzunlukta bozulmalar olur. Şekil bir A'da görüldüğü gibi diyorlar ya. Burada portakalı gördüğünüz gibi düzeltme çalışmışlar soyduktan sonra düzgün bir parça ortaya çıkmamış. Dünyamız da bu şekilde arkadaşlar. Demek ki dünya haritalarında bizim gördüğümüz gerçeğin tam aynısı değil. Haritalarda bozulmalar olmakta. Bu bozulmaların temel sebebi demek ki dünyamızın küresel şekli. Haritalarda arkadaşlar bozulmaları azaltmak için iz düşüm yöntemi dediğimiz projeksiyon yöntemleri geliştirmiş. Tabi burada projeksiyon yöntemleri belli bir bölgeyi korumakta. Yani haritadaki bozulmaları tamamen ortadan kaldıran bir yöntem değil. Belli bölgeler korumakta. Mesela ekvator çevresine gerçeğe daha uygun olarak göstermek amacıyla silindir projeksiyon yöntemi kullanmakta. Burada dikkat edin, bir kürenin çevresi silindir şeklinde bir kağıtla ne yapılmış, sarılmış. Burada paralel meridyenler gösterildikten sonra e, kağıdımız ne yapmakta? Yanlara doğru açılmakta. Burada yine dikkat edin, ekvator çevresinde bozulma az iken kutuplara doğru bozulma artmakta. Bak bu gördüğünüz dünyanın en büyük adası Grönland adası. Grönland adasına bakın, sanki Afrika kıtası kadar gösterilmiş. Ada o kadar büyük olmaz arkadaşlar. Burada büyük gösterilmesinin sebebi e, dünyamızın şekli. Tabi burada arkadaşlar ekvator çevresindeki bazı ülkelerin isimlerini bilmek lazım. Mesela ne der bize? Silindir projeksiyon yöntemiyle çizilmiş bir dünya haritasında aşağıda ülkelerde hangisinde bozulma daha azdır, daha fazladır gibi sorular gelebilir. Tabi burada ülkelerin yerini bilmezseniz soru yapamazsınız.
Arkadaşlar şu Orta Afrika, Orta Afrika'dan geçen düz çizgi ekvator çizgisi. Şurası sorularda gelebilir. Ek, Brezilya. Burası Ekvador, Kolombiya, Peru, Venezuela, Kongo, Kenya, Endonezya, Malezya, Papua Yeni Gine. Tabi gidip de Papua Yeni Gine'yi sormazlar ama Endonezya, Malezya, Kenya, Kongo, Brezilya bunlar sorular karşımıza gelebilir. Arkadaşlar bak şu gördüğünüz Afrika kıtası. Afrika kıtasının geniş olan kısmının tam altından geçen düz çizgi şu neymiş? Ekvator çizgisi. Ekvator çizgisi. Evet şu arkadaşlar ekvator çizgisi. Bunu mutlaka ne yapalım? Bilelim. Birçok yerde karşınıza bu gelecektir. Tamam mı arkadaşlar? Bir diğer yöntem arkadaşlar düzlem projeksiyon yöntemi. Bir düzlemin kutup noktasına teğet olarak geçirilmesiyle oluşturulur. Genellikle bu kutup bölgeleri ile yüz ölçümü daha küçük olan bölgelerin haritasının çiziminde kullanılır. Birinde hatta soru olarak geldi bu. Demiş ki kuzey kutup noktasının merkez alındığı düzlem projeksiyon yönteminde aşağıda ülkelerde hangisinde bozulma daha fazla olur demiş. O zaman ne olacak arkadaşlar? Kutup noktasına, yani kuzey kutup noktasına en uzak olan ülkeyi bakacağız. Evet, burada demek ki nereye merkez almışsa oradan uzaklaştıkça bozulma artar. Burada kuzey kutbu merkez alındığı için kuzey kutbuna uzaklaştıkça bozulma ne yapar arkadaşlar? Artar. Burada kutba yakın olan ülkeler bilmek lazım. Bak burası Kanada, Grönland, İzlanda, Norveç, İsveç, Finlandiya, burası Rusya, İngiltere, İrlanda gibi birkaç bilmek lazım. Burada işte Danimarka var. Şurada Danimarka. Evet, kutba yakın olan ülkelerde bozulma az iken kutba, kutuplardan uzaklaş, uzaklaştıkça bozulma artar. Hatta o sene gelen soruda Hindistan'da doğru cevap. Hindistan kutupları bayağı bir uzak. Ekvatora yakın. Evet, bir diğer arkadaşlar koni projeksiyon yöntemi. Kürenin çevresinde koni şeklinde bir kağıt sarılmasıyla oluşturulur. Orta enlemler arkadaşlar burada koni ile kesiştiği için orta enlemler çevresi gerçeğe uygun olarak gösterilirken orta enlemler dediğimiz otuz altmış enlemlerinden uzaklaştıkça, yani ekvatora ve kutuplara doğru yaklaştıkça bozulma artar. Bizim Türkiye'nin içinde bulunduğu kuşak biliyorsunuz orta kuşak. Demek orta kuşak ülkelerini gerçeğe daha uygun olarak gösteren yöntem neymiş? Koni projeksiyon yöntemi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç tane yöntem var. Bunlardan ekvator çevresini koruyan silindir, Kutup çevresiyle yüz ölçümü daha küçük olan bölgeleri gerçeğe daha uygun olarak gösterilen düzlem. Orta enlemler çevresini gerçeğe daha uygun olarak gösteren neymiş? Koni projeksiyon yöntemi. Evet, harita elemanları veya haritanın unsurları. Şimdi arkadaşlar bir yerin haritasını çizmeye başlamadan önce ilk yapmamız gereken haritayı biz hangi alanda kullanmak istiyoruz? Çünkü amaca uygun olarak ne yapılması lazım? Kuş bakışı görünüş sağlanması lazım. Diyelim ki çizeceğimiz harita Türkiye siyasi veya idari haritası. Siyasi haritalarda arkadaşlar yer şekilleri dikkate alınmaz. Orada ne alınır? Sınırlar dikkate alınır. Mesela bir fizik harita çizeceksek arkadaşlar sınırlar bizim için artık önemli değil. Bu defa yer şekilleri önemli hale gelir. Demek ki bir yerin haritasını çizmeye başlamadan önce ilk yapacağımız işlem haritanın kullanım amacını belirlemek olması lazım. Harita çizdikten sonra tabii arkadaşlar haritanın konu başlığı üstüne konması lazım. Yani bakan kişi bu haritanın ne anlatmak istediğini, istediğini doğrudan orada görebilmesi lazım. Yani konu başlığı olması gerekir. Ölçeksiz harita olmaz demiştik. Mutlaka ölçek belirtilmesi lazım. Bazen bu çizgi ölçek şeklinde olurken bazen de kesir ölçek şeklinde olur. Bazen ikisi de olur. Şu dikey çizgiler ve yatay çizgileri biz ne demiştik? Coğrafi koordinatlar demiştik. Coğrafi koordinatlar da gösterilmesi lazım. Bunun yanında yön oku konması lazım. Bak burada görüyorsunuz yön oku. Arkadaşlar eğer bir haritada coğrafi koordinatlar gösterilmiş ise yön okuna gerek yok aslında. Evet. Demek ki coğrafi koordinatlar varsa yön okuna gerek yok ama burada koymuşlar. Çok da problem değil. Bunun yanında arkadaşlar haritada kullanılan işaret ve renklerin ifade edildiği tablo var. Ona biz ne diyoruz? Lejant diyoruz. Lejant mutlaka belirtilmesi lazım. Çünkü bu haritanın okunmasını sağlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.